Ağrı tedavisinde kullandığımız yöntemlerin yüzde doksan sekizi ameliyatsız yöntemler. Her şeyi biz özel iğnelerle yapıyoruz. Neden ameliyatsız yöntem tercih etmek gerekiyor? Öncelikle şundan. Birincisi maliyeti daha düşük. Hem fiziksel maliyeti daha düşük hem de maddi maliyeti daha düşük. Bir genel anestezi almıyorsunuz. Hastanede yatış süreniz yok. Bir narkoz yok. Sonrasında ciddi ağrı, sızı yok. Uzun aylar süren, işte özellikle omurga cerrahisinde, kemik eklem cerrahisinde aylar hatta yıllar süren iyileşme dönemi bizim tedavilerimizde yok. Tabii ki bizim tedavilerimizin de bir iyileşme periyodu var ancak çok daha kısa. Birinci neden bu. İkinci neden, eğer bir problemi, bir hastalığı orayı kesmeden tedavi edebiliyorsak veya neşter kullanmadan tedavi edebiliyorsak, neşter kullanmak veya işte cerrahi yöntem kullanmak son derece benim bakış açımdan yanlış. Bu doğru olmasaydı zaten bundan yirmi sene otuz sene önce açık ameliyatla yapmış olduğumuz safra kesesi ameliyatını bugün artık kapalı teknikle yapmazdık. Cerrahi yöntemler de artık daha kapalı, daha minimal invaziv diyebileceğimiz, vücuda en az kesinin konduğu, en az dikişin konduğu yöntemlere evriliyor. Bu şimdi ortopedide protez cerrahisi için de geçerli bu. Daha önceden açılıp kocaman kesilen, parçalanan kısımlar daha küçük kesilerle, daha az kemik kayıplarıyla veya doku kayıplarıyla yapılmaya başlandı. Özellikle robotik cerrahide. Sadece bu değil, çok uzak değil. Bundan on sene önce açık kalp ameliyatını kocaman kesilerle veya göğüs boşluğunu açarak yapan doktor arkadaşlarımız şimdi artık bunu minimal kesiyle yapıyorlar. Ön taraftan açmıyorlar kalbi, yan taraftan on santimlik bir kesiyle açarak yapıyorlar. Bu da hem iyileşme açısından hem de hastalığın veya ameliyatın bize yüklemiş olduğu yan etkiler ve farklı problemler açısından son derece büyük bir avantaj sağlıyor. İşin öbür tarafından bakarsak yapılan ameliyatların bazıları, özellikle fıtık ameliyatlarından, yani bel, bel ameliyatlarından, omurga ameliyatlarından bahsedersek, her ne kadar yapılan ameliyatlar gerekli ameliyatlar olsa da bu ameliyatlar uzun vadede sizden bir şey alıp size başka bir problem yükleyebiliyorlar. Yani sizden fıtığı alabilir ameliyat ama uzun vadede o bölgeye cerrahi olarak dokunulduğu için omurgada ciddi kireçlenmeye sebep olabilir. Veya stabilizasyon ameliyatları, evet felce gidişi durdurur, kaymış olan kemikleri düzeltir ve hastanın güç kaybını ortadan kaldırabilir. Ama uzun vadede yine yoğun kireçlenme ve kanal daralmasıyla hasta karşımıza çıkabilir. Ha bu şu demek değildir. Aman ameliyat olmayın, gelin her şeyi bunlarla yapalım. Tabii ki öyle bir şey yok. Ameliyat olması gereken hasta muhakkak olmalı. Biz nerede duruyoruz branş olarak? Kesin ameliyat olması gereken hastayla hiçbir problemi olmayan hasta arasındaki boşluğu dolduruyoruz. Yani problemi var ama diğer uygulanan tedavilerle, işte rehabilitasyonla, fizyoterapiyle, ilaç tedavisiyle vesaireyle düzeltilemeyen, iyileştirilemeyen hastalarda o aradaki boşluğu biz dolduruyoruz ve yaptığımız uygulama Daha önceki gibi de değil. Sadece ağrıyı kesmiyoruz. Ağrıya sebep olan ister akut olsun ister kronik olsun doku hasarlarını ve problemleri de kalıcı olarak tedavi ediyoruz. Buna fıtıklar da dahil.